Ne annesi, ne, ne kızı? Sen ne, ne dediğinin farkında mısın be?
Sizce bu farkında olmadan söylenecek bir şey mi Macit Bey?
Seray'ın hiç çocuğu olmadı. Benden önce ciddi bir ilişkisi bile olmadı onu. Sen yalan söylüyorsun, yalan.
Bence bu kadar emin olmayın.
Seray böyle bir şeyi asla benden gizlemez, asla. O mert kadındır. Sen yalan söylüyorsun.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Seray Hanım mert bir kadın ama onun benim annem olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Bu ne bu?
D N A testi. Bakın burada yüzde doksan dokuz nokta dokuz yazıyor. Macit Bey durun, ne yapacaksınız?
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.